huzura doğru. Merhaba sevgili izleyicilerimiz. Yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi Osman Ünlü Hocamız var yanımızda, yine kendisiyle sohbet edeceğiz ve sizlerin merak ettiği konulardan birini daha soracağız. Hocam, e, tabi insanoğlu e, neden biz yaratıldık, allah Teala bizi neden yarattı diye böyle bir soruyla e, her zaman e, kafasına gelebilir, karşı karşıya kalabilir. E, tabi bunun cevabı da verilmiş aslında Allah Teala peygamberler göndererek insanın niçin yarattığını da anlatmış ve buranın bir imtihan yeri olduğunu bildirmiş peygamberleri vasıtasıyla. Şimdi şöyle söyleyenler de olabiliyor zaman zaman. Yani işte insan herhangi bir iradesi yok bu yaşarken. Dolayısıyla oyunla oynaşla bir kere daha mı geleceğiz dünyaya? netice itibariyle bir e, Allah Taala'nın elinde bir oyuncak adeta hiçbir e, şeyi yok etkisi yok e, kararlarında gibi düşünenler de olabiliyor. Yani insan böyle boş bir şey olarak mı yaratıldı, boş bir iş midir, yani oyuncak mıdır, oyun mudur? Mustafa Bey, siz soruyu sorarken daha önce çeşitli vesileler anlattığımız bir hikayemsi bir şey var da. O bazı şeyleri, bazı mesela böyle hikayeler, deyimler uzun uzun anlatmaktansa tak diye aynı şekilde yerlerine oturttur veriyor. Bir kere ehl-i sünnet alimleri buyuruyorlar ki Adem Aleyhisselam bu, bu güne kadar hatta Adem Aleyhisselam'dan önce allah Teala'nın yarattığı şeylerden hiçbirisi boş, lüzumsuz, faydasız değil. Her biri bir maksat için yaratılmış. Hatta sadece insan değil, her değil. şey. Her şey. Taşı toprağa varınca kadar hepsini allah Teala lüzumsuz olarak yaratmamıştır. Bir hadise anlatırlar da ben çocukken hatırlarım. Bilhassa işte Haziran, Temmuz, Ağustos aylarında daha çok yoğunlaşırlar. Büyük baş sığır cins hayvanların, öküz cins hayvanların dışkılarını böyle şöyle küçük küçük siyah böcekler var. Mayıs böceği. Mayıs derler. böceği. Toplar. Ben de çocukken böyle bakardım falan. O hayvanın dışkısını yuvarlak bir yapar. Ne işe ne yarayacaksa bir boyacak. Ya insan hatırına gelmiyor değil. Vatandaşın bir tanesi de bir gün böyle bakmış bakmış. Ya Rabbi demiş bu demiş. Ne yarattın lüzumsuz bir şey demiş ya. Ne faydası var bunun. <laughs> olmasa da olurdu yani Hiç. gibi. Gel zaman git zaman falan derken bu hastalanıyor. O doktor bu doktor o ilaç bu ilaç falan hiçbirisi fayda vermiyor. Bir gün böyle birisiyle karşılaşmış. Bakmış adam biraz bundaki bu rahatsızlığı görünce demiş ben bunun çaresini biliyorum. Nedir demiş. Mayıs beceğini bilir misin demiş. Bilirim demiş. Onu demiş yutacağım. Anlamadım demiş. Başka çaresi yok bunun. Adam yutmuş iyi olmuş. Aradan zaman geçiyor. Bir gemiye biniyor. Yolculuk yapıyor gemiyle. Fırtına patlamış. Gemi bir böyle gidiyor bir böyle gidiyor. Herkes dua ediyor. Aman ya Rabbi yetiş ya Resulallah. İmdat ya Resulallah. Bu böyle sakin sakin oturuyor. Demişler ya sen niye dua etmiyorsun? Vallahi demiş ben demiş Cenab-ı Hakk'ın işine bir defa karıştım bana bahis müceli yedirtirdi. Ben demiş onun işine karışmam. Ne yaptıysa bir hikmeti vardır, bir sebebi vardır. Ben onun işine karışmam. Böyle bir hadise anlattılar, böyle bir hikaye anlattılar. Hakikaten öyle. Cenab-ı Hak hiçbir şey lüzumsuz, abes olarak yaratmamış. Hatta e, bu konuda İmam Rabbani Hazretleri bir talebesine hitaben buyuruyorlar ki dünya hayatı çok kısa, ahiretin azapları pek acı ve sonsuz. Akıl sahipleri hazırlıklı olması lazım. Dünyanın güzelliğine, tadına aldanmamalı. İnsanın şerefi ve kıymeti dünyalıkta ölçüseydi, dünyalığı çok olan kafirlerin herkesten daha kıymetli ve daha üstün olmaları lazım gelir idi. Dünyanın görünüşüne aldanmak akılsızlıktır, ahmaklıktır. Birkaç günlük zamanı büyük nimet bilerek Allah Teala'nın beğendiği şeyleri yapmaya çalışmalıdır. Kıyamette azaptan kurtulmak için iki büyük temel vardır. Biri allah Teala'nın emirlerine kıymet vermek, saygı göstermek. İkincisi de allah Teala'nın kullarına, yarattıklarına şefkat, iyilik etmektir. Hatta bu kitaplarda tazimi bir emrillah ve şefakatiyle halkullah diye geçiyor. Hadis-i Şerif de naklediliyor. Ne, ne, demek o? Biraz önce anlattığımız gibi allah Teala'nın emirlerine saygı göstermek, kıymet vermek, allah Teala'nın yarattıklarına da şefkat göstermek. Şefkatli ve merhametli olmak. Bu bir emir yani. Bir emir. Müslümanlara. Ve İmam-ı Rabbani Hazretleri hep doğru söyleyeceğim. Peygamberimiz için kullanıyor bu tabiri. Aleyhissalatü vesselam her ne söylediyse hepsi doğrudur. Şaka, eğlence, sayıklama sözler değildir. Tavşan gibi göz açık uyku nereye kadar sürecek? Bu uykunun sonu rezil ve rezil e, rüsva olmaktır. E, ve eli boş, mahrum kalmaktır. Mü'minin suresinin 115. ayetinde mealen Rabbimiz sizi abes olarak, oyuncak olarak mı yarattım sanıyorsunuz? Bize dönmeyecek misiniz zannediyorsunuz buyuruldu. İmkanınız var. İçiniz kaynıyor. Dünya nimetleri içindesiniz. Herkesi sözünüz geçebiliyor. Her istediğinizi yapabiliyorsunuz. Fakat e, size acıdığımız için bunlara aynı şekilde e, naklettik, söyledik. Dikkat edin. Allah Teala insanı, Allah Teala insanı hatta akıllı üç varlık yaratmıştır buyuruyor. E, melek, insan ve cin. İnsan ve cin de, de yaratmıştır. Melek de yok. Melekler erkek ve dişi değil. E, sadece erkek ve dişi olan bütün nebatat hayvanat öyle. Erkek ve dişi olarak yaratılmış ee, insan ve cindir. Ve bu ikisinde nefis var. İkisi de e, allah Teala'nın emirle muhadaptır. allah Teala yarattığı e, mahlukatın içerisinde en çok kıymet verdiği insandır. Onun için kitaplarda eşrefil mahlukat tabiri geçiyor. Mahlukat yaratılmış. Eşrefil mahlukat, mahlukların en şereflisi. He. Kıymetlisi. Şerefli mahluk. Şerefli mahluk. En kıymetlisi olarak yaratılmıştır. allah Teala... E, yarattığı bu varlık, varlığı muhatap olarak kalmıştır. Emirler bildirmiş, yasaklar bildirmiş. Ve sizin de e, ifade ettiğiniz gibi Adem Aleyhisselam'dan itibaren de peygamber göndermiş. Bu dünyayı bir imtihan yeri olarak yarattım. Sizi boş ve lüzumsuz olarak yaratmadım. Ben sonsuz olarak iki yer yarattım. Cennet, cehennem. Cennete ve cehenneme giden yolda da buradan geçer. Tercihinizi siz burada kendiniz yaparsınız. Cennete mi gitmek istiyorsunuz, cehenneme mi? Cehennete, cehenneme gitsen de sonsuz kalacaksın, cennete gitsen de sonsuz kalacaksın. Cennetin saadet yurdu, cehennemin de azap yurdu olduğunu bildiriyor. Açık net bütün peygamberler O peygamberlerin varislerini yaratmış, onlar da kitaplar yazmış ve bildirmiş. İmam Rabbani Hazretleri gibi, İbn Abdin Hazretleri gibi, Abdülkadir Geylani Hazretleri gibi bu zatlar vasıtasıyla da hem bunlar kitap yazmışlar hem de bildirmişler. Yani siz lüzumsuz, abes bir varlık değilsiniz. Yaptıklarınızdan, söylediklerinizden, baktıklarınızdan, işittiklerinizden, dinlediklerinizden. Neyse, hepsinden sorumlu olacaksınız. Ben bunun hesabını soracağım. Dünyada size çeşitli nimetler veririm. Azap da yaparım. Hastalık da gönderirim. Dert bela da gönderirim. Derdi ve bela anında sabredecek misin? isyan edeceksin? Nimet zamanı azacak mısın? Küfredecek misin? Yoksa şükredecek misin? Herkesin önünde makam mevki veririm bu makam ve mevkide çıldırır, delirir, insanlara tepeden bakar, kibirlenir misin? Yoksa tevazu sahibi olup bunlar bana emanettir, onlara hizmet mi edersin? Hepimiz imtihandayız. Din büyükleri buyuruyorlar ki allah Teala kulunu her an imtihan eder. Yani biz abes, lüzumsuz işte yerden ot biter gibi. Yerden ot bitmesi bile ancak lüzumsuz değil. Hepsi belli bir sistemin içerisinde meydana gelmektedir. Hepsinin belli bir faydası vardır. Hepsinin ama istisnasız. Hani o konuya girerken anlattığımız hadisi de olduğu gibi. Mayıs böceği hadisesinde olduğu gibi. Lüzumsuz hiçbir şey yok. Ufacık bir böceğin bile. Tabi hepsinin aynı şekilde bir faydası mevcut mudur? Evet bir faydası mevcuttur. Ve bize örnek olarak mesela arıyı karıncayı nemiz suresi var. Arıdan bahsediliyor. Arının yapmış olduğu aynı şekilde balı, karıncanın o çalışması. Allah-u Teala örnek gösteriyor. Bu hayvanlarda akıl yok. Ahirette bunlar tamam diriltilip yok edileceklerdir. Ama sonsuz kalacak olan insan ve cin ve meleklerdir. Onun dışındakilerin hepsini de yok edecektir. Bu sebepten dolayı da din büyükleri feryat ederek buyuruyorlar ki dünyadayken aklınızı başınıza alın. İmam Rabbani Hazretleri de öyle buyuruyor. Aklınızı başınıza alın. Yani burada sermaye yemeyin. E sizin zamanınızda var mıydı bilmiyorum. İlk okulda bir okuma kitabı vardı. Orada karıncayla cırcır e, cır böceği. cır cır böceğinin hikayesi anlatılıyordu. Hani kışın her tarafı kar kaplayınca cırcır cır böceği gelmiş karıncadan sende yiyecek var mı? E demiş yazın sen ne yapıyordun? E demiş salsanıyordum. E devam et salsanmaya tamam mı? <laughs> sen dünyadayken allah iman etmiyorsun. Onun emirlerini yapmıyorsun. Vaktinde yapmadıklarını kaza etmiyorsun e, allah Teala mal mülk vermiş bunun zekatını vermiyorsun. Toprak ihsan etmiş bunun uçunu vermiyorsun. Hayvan ihsan etmiş bunun zekatını vermiyorsun. On sana dilinle her türlü şey söylüyorsun, hakaret ediyorsun, komşunla iyi geçinmemişsin, ana babana itaat etmemişsin, evladını doğru dürüst yetiştirmemişsin, kendini yetiştirmemişsin. E arkadaş tercihini sen cehenneme giden yolda yapmışsın. Ondan sonra oraya gidip de beni buraya kim attı deme. Allah Teala Allah Teala hepimizi belli bir zaman taymıştır. Bu dünyada yaptıklarımızın hesabı ahirette verilecektir. Onun için biz boş, lüzumsuz, abes olarak yaratılmış bir varlık değiliz. Şerefli bir varlığız. Bu şerefte Allah Teala'nın emirlerine ittiba etmek suretiyle kazanılır. Peki efendim çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyicilerimiz bugün de Osman Ünlü hocamız önemli bir konuda bize bilgiler verdi. Bir sonraki programda yine beraber olacağız başka bir konuyla. Şimdilik hoşçakalınız sevgili peygamberimiz buyuruyorlar ki, Güneş yükselince, yani işrak vaktinde güzelce abdest alıp iki rekat namaz kılanın bütün günahları affolur. Mümkinlerin hakikatleri, İmam-ı Rabbani indinde Allahü Teala'nın Celle Sultanüha ilminde mufassalan teferruatlı ve geniş olarak bilinen yokluklar olup ilm açıklanan Allahü Teala'nın isim ve sıfatları bu yoklukların bazısında yansımıştır. Mümkinat yaratılanlar isimlerin ve sıfatların zillerinin görünüşleridir. Aynasıdır. Mümkinlerin ziller olması yolculuk esnasındaki salikler içindir kavuşanlar için zilli ilahi yoktur. Mümkinler Allahü Teala'nın isim ve sıfatlarının aynasıdır, yansıtmaktadır. Allahü Teala'nın zatını göstermezler. Mümkinler sıfatın zillidir. Şu onların zilli değildir. Aşkın ile aşıklar, aşıklar, hay hay aşıklar. Yansın ya Resulallah, yansın ya Habiballah Kişi başkın Kevser'in, Kevser'in, hay hay Kevser'in Kansın ya Resulallah, kansın ya Habiballah Çol seni seven kişi, kişi, ay hay kişi verir yoluna başı verir yoluna başı iki cihan güneşi güneşi hay hay güneşi sensin ya Allah sensin ya habib aşık Yunus'un canı canı hay hay canı ilmi şefaat canı İlmi şefaat kânı alemlerin sultanı Sultan hay hay sultan sensin ya Resulallah Sensin ya Habiballah sensin ya Nebiallah Sensin ya Habiballah Sen'sin ya Habib Allah Sen'sin ya Nebih Allah Sen'sin ya Habib Allah Sen'sin ya Şefik Allah, Allah Sen'sin ya Habib ya Rasul Allah sensin ya Habib Allah sensin ya Nebi Allah sensin ya Habib Allah İman ve itikat Bir insanın Müslüman olabilmesi için iman itikat sahibi olması yani Müslümanlığın kanunlarına ve emirlerine inanması şarttır. Hatta yalnız inanması kafi değildir. Bu emirleri beğenmesi ve sevmesi de lazımdır. Bu da bir bilgi işidir. İnanma, iman çok mühimdir. İman ufak bir şüpheyi götürmez. Şüphesi olan din alimlerinden şüphesini sorarak ve öğrenerek gidermelidir. Aksi takdirde iman nimeti elden gider. İmansız insan dünyanın en bahtsız insanıdır. Çünkü ebediyen cehennem azabında yanmaya mahkumdur. Allahü Teala'nın emirlerinin ve yasaklarının bir kısmına inanıp bir kısmına inanmamak doğru değildir. İman tam olmalıdır. İman sahibi olmak için altı şart vardır. Bir Allahü Teala'ya inanmak. 2. Meleklere inanmak. 3. Kitaplara inanmak. 4. Peygamberlere aleyhisselam inanmak. 5. Ahirete, öldükten sonra tekrar dirilmeye inanmak. 6. Kaza ve kaderin Allahü Teala'dan geldiğine inanmak. Bunların birisine inanmayan imansızdır. Bu haliyle ölürse Allahü Teala cümlemizi muhafaza buyursun. Ebediyen cehennemdedir. Emir Sultan Buhara'da 1368 yılında doğup Türkiye'mizin manevi zenginliğine zenginlik katan ve Bursa'da metfun bulunan büyük veli Emir Sultan'ı anlatacağız bu bölümümüzde. Emir Sultan nesebi sevgili peygamberimize dayanan bir evladı resuldür. Onun babası olan Emir Külal Hazretlerinin büyük evliyalara son derece bağlı bir hayat sürmesinin izleri daha küçük yaşta olmasına rağmen Emir Sultan'ın üzerinde de görülür. İlim ve edebin miras bırakıldığı bir büyük ailenin ferdi olan Emir Sultan, daha sonra bakışlarıyla gönüllerdeki kirleri çıkarıp atan çok uzun uğraşmalar sonrasında bile kurtulunamayan kötü huyları ve istekleri bir anda yok eden evliyaullah'ın nazarlarına kavuşur. Zaten ilimde kazandığı mesafeye hal ilmi de eklenince bir veli olur emir sultan ve Cenab-ı Hakk'ın kudretiyle ve izniyle görülmeye başlar kerametleri. Emir Sultan, 17-18 yaşlarında babasını kaybetmenin burukluğunu yaşarken, kısa bir müddet sonra ceddi Hazret Ali Kerramallahu veche ona rüyada mübarek topraklara gelmesini ve Rasulullah'a selam vermesini ister ondan. Bu rüya elbette haktır. Bunu bilen Emir Sultan Hazretleri vakit kaybetmeden düşer Hicaz yollarına yollar kısalır fakat hasret ve vuslat iştiyakı katlana katlana yakar Emir Sultan'ı. Hac farizasını yerine getirdikten ve kabe i Muazzama'ya olan hasretini giderdikten sonra Resulullah aşkıyla yanan ciğerlerini kana kana doyurmak üzere Medine'ye gider. Fakat Medine'de kalınacak yer bulamayınca seyitlere yani Resulullah Efendimizin soyundan gelenlere tahsis edilen bir oda olduğunu duyar. Fakat bu odada bulunanlar seyit olan Emir Sultan Hazretlerini odaya kendisinin seyit olmadığı gerekçesiyle almazlar. O ise seyit olduğunu ısrarla söyler. Fakat kimsecikler inanmaz buna. O kendi seyitliğinin inkar edilmesi üzerine pek bir üzülür ve gayrete gelip şu teklifi yapar onlara. Kalkınız, Resulullah'ın mübarek ravdasına varalım ve alemlerin efendisine selam verelim. Resulullah kimin selamına cevap verirse onun seyyid olduğu anlaşılsın. Oradakiler bu alışılmışın dışındaki teklife kendilerinden pek emin bir şekilde peki derler. Şimdi Emir Sultan ve onun seyit olduğunu inkar edenler Resulullah'ın huzurundadır. Birinci şahıs selam verir Resulullah'a. Fakat mübarek kabirlerinden ses gelmez. Sonra bir diğeri. Yine hiçbir ses yok. Sonra bir diğeri. Hayır, hiçbir cevap yoktur. En son büyük evliya, yüreğinin en derinlerinden gelen bir ses, ve büyük bir edeple Esselamu aleyke ya ceddi diye selam verir. Biraz sonra kabirden duyulan seslerin en güzeli hem oradaki iddia sahiplerine hayranlık ve şaşkınlığa hem de Resulullah'ın bilmediğimiz bir şekilde hayatta olduğunu inkar eden ehli sünnet müminlere zulmeden kabir ziyaretlerini yasaklayan sapık zihniyete bütün zamanlara şamil bir muazzam cevap olacak şekilde ve aleyküm selam ya veledi buyurur. Emir Sultan'ın seyitliğini inkar edenlere şimdi mahcubiyet ve özür, Emir Sultan'a ise af ve ayıplarını yüzlerine vurmamak düşer. Emir Sultan Hazretleri aşık olduğu ve ölünceye kadar kalmayı düşündüğü Medine'ye yerleşmek niyetindeyken, bir gece rüyasında Efendimiz aleyhisselam ve Hazreti Ali'yi görür. Hazreti Ali ona, Ey oğlum, Cenab-ı Hak tarafından Ceddin Muhammed aleyhisselamla gönderilen dini İslam'ı takva yoluyla öğretmen için Rum iline gitmen işaret olundu.'' önünde ilerleyen nurdan üç kandil belirecek. O kandillerin gözünden kaybolduğu yer, yerleşeceğin mekandır, buyurur. Medine'de kalmak, içinde büyük bir aşktır Emir Sultan'ın. Fakat elbette ki en büyük muhabbet, uymak, itaat etmektir Emre. Ve elbette ki Emir, edepten üstündür. Emir Sultan yola çıkar. Yolculuk önünde ilerleyen üç kandilin kılavuzluğunda devam eder. Haftalar geçer. Nice diyarlardan geçilir. Aşılır nice dağlar, tepeler ve çeşitli ibretli olayların da yaşanmasıyla geçen yolculuğun nişanesi olan kandiller üç servi ağacının olduğu bir yerde durur. Burası evet. Burası Bursa şehrinden başka bir yer değildir elbette. Bir sonraki bölümde hayatını anlatmaya devam edeceğimiz Emir Sultan Hazretleri buyurdu ki, Mü'min kardeşleriyle Allah için bir araya gelip, Allah rızası üzere sohbet etmek, büyük manevi nimetlere kavuşmanın en büyük anahtarıdır. Malikel mülk, yani her şeyin, her nimetin sahibi Allahü Teala'dır. O halde onun sonsuz keremine sığınıp ondan celle celalühü istemek yani dua edebilmek ne büyük bir ihsan-ı ilahidir. Hicr dostluğu bırakmak, dargın olmak demektir. Hadisi i şerifte müminin mümine üç günden fazla hicretmesi helal olmaz üç geceden sonra ona gidip selam vermesi vacip olur. Selamına cevap verirse, sevapta ortak olurlar. Vermezse, günah ona olur buyuruldu. Erkek olsun, kadın olsun, dünya işleri için müminin mümine darılması, yani onu terk etmesi, aradaki bağlılığı kesmesi caiz değildir. Gayrimüslim vatandaşlara da dünya işleri için, dargın olmak caiz değildir. Onların da güler yüzle, tatlı dille gönüllerini almak, incitmemek, haklarını ödemek lazımdır. Müslüman olsun, kafir olsun, İslam memleketinde olsun, darül Harp'te olsun, nerede olursa olsun, hiçbir insanın malına, canına ve ırzına, namusuna dokunmak caiz değildir. İslam memleketinde yaşayan kafirler, ve başka memleketlerden gelen kafir turistler, kafir tüccarlar, muamelatta Müslümanların hak ve hürriyetlerine maliktirler. Kendi dinlerinin icablarını yapmakta, ibadetlerini yapmakta serbesttirler. İslamiyet, kafirlere de bu hürriyeti vermiştir. Müslüman, Allah'ın emirlerine uymalı, günah işlememelidir. Hükümetin kanunlarına karşı gelmemeli, suç işlememelidir. Fitne çıkmasına sebep olmamalıdır. Müslümanlara ve kafirlere her yerde iyilik yapmalı, herkesin hakkını gözetmelidir. Hiç kimseye zulm, işkence yapmamalıdır. Müslümanlığın güzel ahlakını, şerefini her yerde herkese göstermeli, her milletin İslam dinine sevgili ve saygılı olmasına sebep olmalıdır. Dargın olana, Üç günden önce gidip barışmak daha iyidir. Güçlük olmaması için üç gün müsaade edilmiştir. Daha sonra günah başlar ve gün geçtikçe artar. Günahın artması barışıncaya kadar devam eder. Hadisi i şerifte, Sana darılana git barış, zulm yapanı affet, kötülük yapana iyilik et buyuruldu. Günah işleyene ona nasihat olmak niyetiyle hicre elemek caizdir. Hatta müstehaptır. Allahü Teala için darılmak olur. Hadis-i şerifte amellerin, ibadetlerin en kıymetlisi hubbifillah fillah ve buğdu buyruldu. buyuruldu. Hubbi fillah Allahü Teala için sevmek demektir. Buğdu fillah Allahü Teala için sevmemek, dargın olmak demektir.